Abi katılımcı imzası.
Tabii. Yazmayanlar isimlerini doldurabilirsiniz.
Dördüncüsünü gerçekleştireceğimiz Üretemezsek Tükeniriz. Tarımsal Üretimde Riskler ve Fırsatlar Konferansımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Eli nasırlı, kalbi sevgi dolu çalışkan Mersin'in üreticileri. Hepiniz hoş geldiniz. Tarım bir yerde bir ülkenin ekonomisine katkı sunan bir sektördür, bir üretim alanıdır. Tarımda evvel eski, kendimi bildim bileli bilirim ki mazot pahalı, ilaç pahalı, gübre pahalı, üstünde vergi yükü çok, döviz arttı mı hepsinin fiyatı artıyor. Hep bu şikayetler olur. Bir türlü Türkiye bunu çözemedi. Bir türlü çözemedik bunu. Hala K D V alınır, Ö T V alınır, o alınır, bu alınır. Semeriyle seksene patlar girdiler. Artık e, küresel anlamda yüz yılın, asırların sorununun geldiği, yüklediği sorunlarla karşı karşıyayız. Küresel iklim değişikliği var. Dünya ısınıyor. Dünyanın ısınması demek, dengenin bozulması demek. Dünyada rekabet zorlaştı. İşte ilaç kalıntıları var. Domates gitti Rusya'ya, efendim sınırdan geri döndü. Almanya'ya üzüm gitti, kiraz gitti. İşte içinden kurt çıktı ya da pestisit çıktı. Bundan utanç duyuyoruz. Demek ki dünyayla rekabet etmek için yeni tarım teknolojileri kullanacaksınız. Artık insanlar her önüne geleni gelişmiş toplumlarda yiyip içmiyor. Bu nasıl üretildi diyor. Bunu hangi kimyasallar, hangi ilaçlar kullanıldı? Bu da bir sorun. Aynı zamanda ülkemizin belki de şu anda en güncel sorunlarından bir tanesi. Tarımsal üretimden hayvancılığa, balıkçılığa, arıcılığa, tropikal meyve üretimine, aklına ne gelirse Mersin Büyükşehir Belediyesi her türlü üretimin yanında var. Kurumlarda, devlette devamlılık esas. Mesele kendi reklamımızı yapmak değil, kuruma bir kültür oluşturmak. Belediyeler, önemli birimler, önemli hizmet birimleri. Bana ne kardeşim, ben Tarım Bakanı mıyım, ben Tarım Bakanlığı mıyım diyemez belediyeler. Katkı sunacak. Hele hele büyükşehir belediyeleri. Ciddi bütçeleri var. Dünyanın en şanslı topraklarında yaşadığımızın farkında mısınız? Değerli hemşehrilerim, dünyanın en güzel ikliminin olduğu, en güzel coğrafya, en lokasyon olarak en önemli kentte, en enerjisi yüksek, geleceği parlak bir kentte yaşadığımızın bir kere farkında olalım. Mersinliler olarak da çalışıyoruz. İşte yüz milyarın üzerinde tarımsal hasılamız var yıllık. Burada hem hayvansal üretim yapılıyor hem tarımsal üretim yapıyor Mersin'de. Demek ki burada bir potansiyel var. Aile çiftçiliği. Türkiye'de kayıtlı çiftçilerin yüzde sekseni küçük aile işletmeleri, aile çiftçileri. Yüz dönümün altında işletme sahiplerinin oranı yüzde seksen. Bizim zaten Türkiye'de tarım yaptığınız arazilerin ortalaması her işletmeye, her üreticiye altmış dönüm düşüyor. Ortalamamız bu. Demek ki bizim aile çiftçiliğine uygun bir ortamımız var. Şimdi şikayet ne ediyoruz? Diyoruz ki ya hep çiftçiler yaşlandı, genç çiftçi yok. Çünkü cazip hale getiremiyoruz. Gençler şehre geliyor. O zaman gençler şehre gelmez. Çiftçilerin yaş ortalaması gençleşir. Biz yaptığımız desteklerde tamamen buna yöneliyoruz. Hayvancılık projesi hadi gel köyümüze destek verelim. Ben her yerde söylüyorum. Bakanlık bu projeyi incelesin. Beş yıl bitti. Altıncı yıla girdik. üç yüz aile hayvancılık yapıyor. İşte aile çiftçiliği yapıyor. üç yüz aile. Bugün bu yıl için her bir aileye verdiğimiz destek, yanlış duymayacaksınız, dört yüz yetmiş beş bin lira güncel rakamlarla. E yirmi beş damızlık koyun keçi veriyoruz. Bir yıllık yemini veriyoruz. Veteriner hizmetini, aşısını veriyoruz. Baba oğla verir mi? Ama verecek, devlet verecek. Ben devletim. Ben sizin kaynaklarınızı veriyorum. Benim kaynağım sizlerin vergisi. Bu önemli. Cebimden vermiyorum.
Zaten vatandaşın hükümetten istediği kendi ceplerinden değil. Ziyadesiyle zaten zenginler biliyoruz. Ama istediği kendi verdiği vergilerin kendilerine doğru aktarılması. Proje budur. Kamu kaynaklarını israf etmekle proje olmaz. Takip etmiyorsun. Günü kurtarıyorsun. Belediye başkanı günü kurtarma. Tarım Bakanı günü kurtarma. Sonucuna bak. Kaynakları heba etme. Ya yirmi üç yıldır bu ülke yönetiliyor. Bir metre yol alamamışsın. Biz yönetmiyoruz. Beş ayrı farklı siyasi görüş de yönetmedi. Dönüp bir kendimize bakmak lazım. Kafamızı kuma gömmekle olmaz. Günler geçiyor. Yerinde saymak dünyada geri kalmak demektir. Hatırlayacağınız gibi örnek köy projemiz vardı. Bunlar dokunan çalışmalar. Darı sekisi örnek köy. İşte yerinde turizm yapıyorsun. Değil mi? Kırsal turizm. İnsanlar orada köyde herkes çalışıyor. Köy şenlendi. Şimdi köyümüz atölye projesini başlattık. Coğrafi işaret tescili almış ürünler var ya da buna aday ürünler var bölgemizde. Bunların paketlenmesinden sağlıklı üretimine kadar, dünya pazarlarına açılmasına, markalaşmasına kadar yapacağımız bu çalışmalar kente değer katar. Biz fidanları bedava vermeyiz biliyorsunuz. Dağıtmadığımız fidan yok. Hangi bölgenin ne ihtiyacı var biz veririz. En kalitelisini veririz. Desteklere üreticinin elini de taşın altına sokacak bir model uygulanmalı. Yani işbirliği, üretici kurumlar, işte bakın dördüncüsünü yapıyoruz. Ticaret ve Sanayi Odası, Ziraat Odası, Ziraat Mühendisleri Odası, bütün kurumların desteğiyle, Tarım Teşkilatı, bütün kurumların desteğiyle tarıma bir şey yapacaksak yapacağız. Yani işbirliğinden bahsediyorum. Ben de devletin bir kurumuyum, Tarım İl Müdürlüğü de. Aslında bir anlamda Ticaret ve Sanayi Odası da, Ziraat Odası da, Ziraat Mühendisleri Odası da. Hepimiz bu ülkenin kurumları, kuruluşlarıyız. Hepimiz sizler için, vatandaş için varız. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak dünyada yaşanan tarımsal alandaki sorunların farkındayız. Türkiye'de farkındayız. Mersin'imizde hem farkındayız, hem yaşıyoruz, hem bunu bu sorunu çözmek için de faaliyet halindeyiz. Onun için diyoruz ki Kooperatifler artık yenile, yenilenebilir enerji kullanın, maliyetleriniz düşsün. GES projesi yapın, gelin ne harcadınız? beş milyon, iki buçuk milyon büyük şehirden. Bu projemizi bilmeyen var mı? Yeni dönemde. Şimdi Nacarlı'da ilk güneş enerji santralini kuruyor. Nacarlı Sulama Kooperatifi yüzde elli desteği biz veriyoruz. Buradan duyuruyorum. Yaratıcı olun, üretici olun, çalışın, işbirliği yapın. Biz tarımsal destek için para ayırdık iki bin yirmi beşe. Yüzde seksen arttırdık. Bütçemiz o kadar artmadığı halde tarımsal desteği arttırdık. Neden? Tarıma önem veriyoruz diye bunu yaptık. Her geçen gün katmerleşiyor sorunlar. Biz nasıl katkı sunabiliriz diye bunu yaptık. Her konuda yanınızda olacağız. Biliyorsunuz üretime değer veren bir belediyeniz var. Sürekli temasımız devam edecek. Her ailenin evinde olacağız. Tarımsal desteğiyle olacağız. Hastası var, yanında olacağız. Ki oluyoruz. Çocuğunun eğitiminde olacağız. Engelli bireyiniz var, evinizin, hanenizin içinde olacağız. Ve oluyoruz. Önce vatandaşın mutluluğu, karnı doymayan, acısı olan, hastası olan, derdi olan, yalnız olan vatandaşa sen yol yapmışsın, neylesin yolu? Bina yapmışsın, neylesin binayı? Vatandaşın yanında olmaya devam edeceğiz. Üreten vatandaşın yanında olacağız. İşbirliği içerisinde olacağız. Birlik olacağız, beraberlik olacağız. Mersin'imizi de kalkındıracağız, ülkemizi de kalkındıracağız, insanlığa da yararlı olacağız.
Anadolu ve özelinde Çukurova bölgesi insanlık tarihinde tarımın başladığı yer olan bereketli hilal içindedir ve on iki bin yıllık kadim bir tarım tecrübesine sahiptir. Bölgemiz sadece bereketli bir tarım alanı değil, aynı zamanda tarımsal çeşitliliğin ve üretim gücünün merkezidir. Dünya tarım tarihinde kıymetli bir yere sahiptir. Mersin olarak Türkiye tarımının öncüsü olmaya, ülkemiz için üretmeye devam edeceğiz. Ama bunun için hep birlikte mücadele etmek, sorunlara görmezden gelmeden etkin ve gerçekçi çözümler ortaya koymak zorundayız.
Bir farkındalık oluşmuş. Herkesin emeğine sağlık. Dördüncüsü düzenleniyor. Artık bu Mersin'le özdeşleşen bir toplantı, bir konferans haline geldi. Her geçen günde önemi daha da artıyor. Çünkü konuştuğumuz mevzular sadece Mersin'in değil, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın meselesi. Tarıma bir ülke nasıl bakarsa öyle görüyor. Yani siz tarıma bir fırsat, bir potansiyel olarak bakarsanız O şekilde hareket ederseniz karşınıza fırsat olarak çıkıyor, potansiyel olarak çıkıyor. Bunu bugün tarımsal ihracatta ilk beş, ilk on ülkeye baktığınız zaman görürsünüz. Dediğim gibi altmış sekiz milyar dolarlık bir tarımsal hasıladan bahsediyoruz. Çok güzel, emeklerinize sağlık. Burada sizin büyük emeğiniz var. Ve bu, bu haliyle de Avrupa'da birinci, dünyada dokuzuncuyuz diyoruz. Güzel. Sebze üretimine bakıyoruz, dünya dördüncüsüyüz. Meyve üretiminde dünya altıncısıyız. Bu da güzel. yüz seksen ülkeye ihracat yapıyoruz. otuz iki buçuk milyar dolarlık bir e, ihracatımız var. Düzeltiyorum biraz. otuz altı buçuk dediğim işte bu Ö T S ve G T S'ye göre değişiyor ya da bazen orman ürünleri, mobilyayı da işin içine katarsanız rakam otuz altıya çıkıyor. Ama bugün tamamen tarım ürünü dersek e, TÜİK verilerine göre otuz iki buçuk milyar dolar. Mersin yaş meyve sebze tarafıyla öne çıkan bir ülke, e, bir şehir ve baktığımız zaman üç buçuk milyar dolarlık bir normalde ihracatımız var. Sadece yaş meyve sebzeyle ilgili söylüyorum. Ve burada birçok üründe bir numarayız il olarak. Üretimde ve ihracatta. Çünkü lojistik noktada da e, önemli bir konumdayız. Bu ülkenin kahve ithalatına ihtiyacı var. Sonuna kadar destekliyorum. Çünkü bu ülkede kahve yetişmiyor. Yetiştirilmesi ya da feasible değil, ticari değil. Bu ülkede karabiber ithalatına karşı değilim. Karabiber yetişmiyor çünkü. Yetiştirmek için de ekstra bir maliyet, ekstra bir su vesaire harcamanın bir anlamı yok. Hindistan cevizi yetişmiyor. Bunların hepsine tamam. Ama bu ülkede buğday yetişiyor, arpa yetişiyor, mısır yetişiyor, ayçiçeği yetişiyor, soya yetişiyor. Ya bugün hayvancılıkta en önemli yem ham maddelerimizden bir tanesi ihtiyacın yüzde beş altısını üretebiliyoruz. Yüzde doksan beşini ithal ediyoruz.
Ben dördüncü kezdir bu salona geliyorum. Bu salona gelince hep moral bul- buluyorum. Çünkü her şeyden önce Mersin'in başardığı bir şey var. Birçok ilin başaramadığı ki ben de İrfan'da Türkiye'yi çok geziyoruz. Birçok yere gidiyoruz. Burada bir birliktelik var. Yani Büyükşehir Belediyesi, Ticaret Sanayi Odası, İhracatçılar Birliği, Ziraat Odası, Ziraat Mühendisleri Odası, bu sene Gıda Mühendisleri Odası. Ya bu birlikteliği ne yazık ki birçok yerde göremiyoruz. Dolayısıyla ben öncelikle bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Ve bu aslında bu başkanların sayesinde oluyor. Çünkü her yerde başkan var, her yerde birlik var ama bu birliktelik olmuyor. Bu birliktelikle birlikte bir de çiftçi arkadaşlarımızı, ihracatçı arkadaşlarımızı burada görüyorum. Çok kıymetli ihracatçılar da var, üreticiler var. Bun, buradan dediğim gibi ben enerji alarak gidiyorum hep, moral bularak gidiyorum. Onun için de e, teşekkür ediyorum. on üç tane ürün artı yem bitkileri var. Bu on üç ürüne bakacağız şurada. Yani hububat var, baklagiller var, yağlı tohumlar var, bir de patates, kuru soğan ve yem bitkileri var. Mersin'in en çok ürettiği yaş sebze meyve üretim planlaması kapsamında değil mesela.
Halbuki en çok problem yaşadığımız ürünlerin başında. Şimdi tarımsal üretimde riskler dediğimizde bizim ana konumuz bu e, riskler. Her şeyden önce her aşamada, yani tarım yapıyorsanız daha tohumdan başlayarak sofraya kadar olan sürecin her aşamasında bir risk var. Bugün sabahleyin buraya geldiğimizde konuştuğumuz üreticilerin ilk söylediği bu akşam don oldu, bundan ciddi zarar göreceğiz. Başkan da söyledi. Umarım ki en az hasarla atlatırız bunu. Yani daha siz üretimin başındasınız, ağaçlar çiçek açmış, bir don felaketi, alın size risk. Bundan daha büyük bir risk olur mu?
E, genel olarak bu hastalık ve zararlı etmenlerle mücadelede kullandığımız araç gereçler. Şimdi ben bugün tabii biyopestisitlerden konuşacağım ama şöyle bir resmi kendi açımdan özellikle pestisit açısından çekmek istiyorum. Bakın bugün günümüzde dört nokta üç milyon ton tarım ilacı kullanılıyor. Kimyasaldır bu büyük oranda. Bunun da pastası bir ticari olarak, değer olarak yaklaşık yüz üç milyar dolar. Bunun önümüzdeki on yıllık bir süreçte, yani iki bin otuz üçe göre bir, e, projeksiyon yaparsak yaklaşık yüz seksen beş milyar dolara çıkacağı düşünülüyor. Yani çok büyük bir pasta. Şimdi burada, e, en çok kim kullanıyor bu pestisitleri? Çin. Mesela bir nokta altı milyon ton bu dört nokta üç milyon tonun. Türkiye ilk on beşte ortalama altmış bin ton bir tarım ilacı kullanımımız var. Bu belki böyle düşük gelebilir ama bölgesel baktığımız zaman bazı bölgeler içinde bulunduğumuz tabii Mersin ve Çukurova'da da bu rakamlar biraz artıyor ortalama olarak.